Herkese merhaba, ben Özkan Acar. Türkiye'nin en prestijli ve en yüksek fiyatlı gayrimenkullerini tanıttığımız kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün İzmir Çeşme Ovacık Mahallesi'ndeyiz. Karşımda Ege Denizi, arkamda olağanüstü görkemli bir malikanenin birazdan sizlere tanıtımını yapacağım. Bu özel mülkün bilgilerini buraya bırakıyorum. Bugün piyasa değeri 2 milyon sterlin. Videoma başlamadan önce bu turu yapmamıza izin veren mülk sahibimize çok teşekkür ediyorum. İddialı konuşuyorum. Bugüne kadar Türkiye'de karşılaşabileceğiniz en özel mülklerden birini gezeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 1200 metrekare arsaya konumlandırılmış durumda. Hemen girişte sol tarafta çok güzel dizayn edilmiş bir peyzaj çalışması var. Burası arsanın dışında kalıyor. Burayı da dahil edersek yaklaşık 2 dönümlük bir arazi var. İsmail, yine karşımıza palmiyeler çıktı. Evet, yaklaşık 6 metre yükseklikte palmiyeler var. Hemen karşımızda İzmir Çeşme otoyolu var. Onu da göreceksiniz. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Burası otopark olarak dizayn edilmiş. İçeriye de birazdan ona da bakacağız. 4 araç sığdığını varsayarsak sadece buraya yaklaşık 12 tane aracı sığdırabiliriz. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Burada görüntülü diyafon sistemimiz var ve evin ve bahçenin, şurada da göreceksiniz, her noktası güvenlik kameralarıyla gözükecek şekilde dizayn edilmiş. Şu yürüme yolu beyaz çimento ile yapılmış ve çok şık duruyor. Yukarıya doğru çıkalım mı? Sol tarafta havuzun altına ineceğiniz havuz makine dairesi var. İçeride kalan otopark kısmı burası. Buradan arkaya doğru bahçeye devam edelim istersen İsmail. Şu kütük dizaynları çok hoşuma gitti. Gelir gelmez dikkatimi çekti. Evin birkaç yerinde basamak olarak kullanılmış. Dış cephede kullanılan şu panjur görünümlü, aslında dekoratif bir malzeme. Hem panjur görevi görüyor ve doğal ağaçtan ve profilden yapılmış. Çok hoş durmuş. Burada ağaçlar devam ediyor. Şunlar budanmış zeytin ağaçları.
Yani zeytin ağacının en verimli olduğu bölgede yaşayıp zeytin ağacını tanıyamaz mısın? Az önce mal sahibi bu ağaç ne ağacı diye sordum. <laughs> Ama çok enteresan bir şekilde böyle şekillendirilmiş falan acayip bir görseli var. Ben buranın gece çekimleri çok merak ediyorum İsmail. Kesinlikle buranın gece çekimlerinde güzel bir video oluşturalım ve izleyenlerimize aktaralım. Çünkü her yerde ışık var. Dış cephede, bahçede, bahçe dış cephesinde her yerde olağanüstü bir ışık var. Neyle karşılaşacağımızı az çok tahmin ediyorum ama yine de merak ediyorum. Şöyle devam edelim yine. Arka bahçedeyiz şu anda. Yine karşıda bir palmiye ağacı ve şeftali ağacı var. Buradan terasa çıkılabiliyor. Terasa doğru çıkalım beraber. Hemen karşımızda Altınkum plajına bakıyoruz. Sol tarafta bir bacamız var. Şömineye ait ve şu kaplama çok dekoratif durmuş. Yine Alaçatı taşını keserek yapıyorlar şu kaplamayı. Teras çatılarda en büyük sorunlardan bir tanesi nemi engelleyememek. Ama burada yapılan izolasyonla tamamen bu sorun çözülmüş gibi gözüküyor. Çünkü evin hiçbir yerinde en ufak dahil nem gözükmüyor. Seramiğin altında bir kat izolasyon var. Onun üzerine seramik yapılmış. Seramiğin üzerine tekrar izolasyon sürülmüş. Burada zaten yerde olan şu dokudan da anlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde yukarıya doğru seramikler götürülmüş ve üzerine beyaz çimentoyla lento dönülmüş. Hem güzel bir görsel vermiş, hem burayı kullanışlı bir hale getirmiş teras olarak, hem de su ve ısı yalıtımını sağlamışlar bu noktada. Aşağıya doğru inelim isterseniz. Evet, havuz başına indik şu anda. Alaçatı taşının kesilmiş versiyonu. Az önce bahsettiğim aslında çevrenizde veya da parti yapmayı planladığınızda zaman geçireceğiniz alanınız burada. Burada yukarıda alüminyum güneş kırıcıları olması lazım. Evet, alüminyum güneş kırıcılarıyla güzel bir gölgelik yapılmış. Hemen havuz başındayız. Evet, burada yaklaşık 10 metre bir havuzumuz var. Yine kütüklerle şuraya bir dekorasyon verilmiş ve çok keyifli gözüküyor.
Yani şemsiyelerin, dış cephenin, o ahşaplarının verdiği dekor, yine aynı şekilde buradan bir şelale görüntüsünün olması falan. Gerçekten İzmir standartlarının çok üzerinde bir ev olmuş. Güzel bir hamak detayı göstereceğim size. Şuradaki muz ağacı olağanüstü bir görsel katmış şu ara koridora. Bu evle alakalı çok özel bir detay vermek istiyorum sizlere. Bu evin 8 tane girişi var. Yani 360 derece hemen hemen her cephesinden eve girebiliyorsunuz. Zaten komple etrafı camla kaplı diyebilirim. Yine burada dökme beyaz çimentoyla bir koridor hattı oluşturulmuş. Biz az önce şuradan geldik. Buradan otoparka girdik. Otoparktan da arka tarafa doğru yürüdük. Şimdi ana giriş kapısındayız. Ana giriş kapısının üst tarafında yine alüminyum bir dizayn yapılmış. Güneş kırıcılar yapılmış. Profilin etrafında profille beraber. Burada büyük bir ahşap tasarımlı giriş kapımız var. Çelik kapı. Burada bir portmantomuz var. Portmantonun haricinde güvenlik sistemlerini kontrol edebildiğiniz bir ekran ve elektrik panosu burada duruyor. Evin az önce de bahsettiğim gibi her noktasını görebildiğiniz bir kamera sistemi var. Burayı askılık ve ayakkabılık olarak kullanmışlar. Alt taraflarda yine ayakkabılık. Burada bir anahtarlık dolap yapılmış. Hemen sağ tarafta. Burada akıllı ev sistemini kontrol edebildiğiniz bir merkez var. Mutfağımızdayız. Mutfak tamamen soft renklerden seçilmiş ve tezgah üzerindeki taş granit olarak kullanılmış. Şu renkler çok güzel bir kıvam vermiş içeriye. Ankastre sette Siemens, yine beyaz eşyada Siemens kullanılmış. Ev sahibimiz borsayla uğraştığı için böyle büyük bir çalışma alanı yapmış kendisine. Geniş bir ekran var burada. Hem mutfak hem de çalışma alanı, ofis gibi bir dizayn verilmiş buraya. Buradan baktığınızda hemen havuzu görebiliyorsunuz. Salon tarafına geçmek istiyorum. Burada bir yemek odası var. Çok güzel bir görsele sahip gerçekten. Masif ağaç bir masa ve yine aynı şekilde koltuklarla dekorize edilmiş, açık renk koltuklarla dekorize edilmiş. Arka tarafa bakan bir penceresi, ön tarafta deniz manzarasına bakan, hamak tarafına bakan ayrı bir penceresi var. Buradan direkt dışarıya çıkabiliyoruz. Yine havuza ve deniz manzarasına ulaşabiliyoruz. Bu arada Evin ön cephesinde hemen hemen her noktadan denizi görebiliyorsunuz. Ve havuzun görseli çok güzel bir aura veriyor. Salona, mutfağa, hatta arada kullanılmış olan yemek odası bölümüne. Şuradaki detayı göstermeyi istiyorum İsmail. Çok hoşuma gitti şuradaki detay. Muz ağacının içeride gibi, o camın içinden içeriye girmiş gibi gözükmesi çok etkiledi beni. Bir de şuradaki tavana doğru çıkan ahşap detaylar eve ayrı bir hava katmış. Tavan yüksekliğimiz yaklaşık 4 metre gibi duruyor. Bu bilgiyi almak istiyorum. Doğru mudur? 4 metre. <laughs> Evet. Yaklaşık 4 metre gibi duruyor. Teyit de ettim ayrıca. Ama şu detay tavan yüksekliğini hemen hemen 6 metreye yükseltmiş diyebilirim. Yine burada boy camlarımız var. Ama camların büyük olması, şöyle göstereyim size. Tek parmağımla açabiliyorum. Yani yaşamayı güç hale getirmiyor. PVC doğramalarda genelde böyle bir sorun var. Cam büyüdüğü zaman PVC çok fazla açılmıyor ama Linearosso'nun bir özelliği bu. Çok rahat açılıyor. Daha önce bir videomda da bahsetmiştim size bundan. İsmail, bir detay vermek istiyorum sana ve izleyicilerimize. Evin etrafında komple Bose marka yaklaşık 200 bin lira değerinde bir müzik sistemi var. Yani bahçenin hangi noktasında oturursanız oturun istediğiniz müziği Bluetooth'la açıp dinleyebiliyorsunuz. Şurada bir şöminemiz var. Evin yerden ısıtma sistemleri zaten kurulu. Ayrıca görsel olarak da şömineni yakıp keyifli bir kış akşamı da geçirebilirsin burada. Evet, daha alt kattayız. Şimdiden <laughs> yorulmuş durumdayım. Gerçekten çok büyük bir ev. Hemen sağ tarafa doğru biraz daha yürüyelim. Orada da bir odamız var. Onu da birlikte görelim. Ve aynı zamanda bir yarım banyomuz var. Buradan arka bahçeye açılan bir kapı var. Yine burada geniş bir koridor ve güzel dizayn edilmiş saksılarla güzel bir görsel verilmiş. Burada bir tane yarım banyomuz var. Yarım banyo ile alakalı bilmeyenler için aktarmış olayım. İçinde duşakabini olmayan banyolara yarım banyo diyoruz. Sadece tuvalet ve lavabo olan. Evet, burada alt katta her zaman her videomda söylüyorum, alt katta bir odanın olması gerçekten çok değerli. Belli bir yaştan sonra üst katlara çıkmak istemiyor çünkü insanlar. Dolayısıyla burada ebeveyn banyolu bir tane odanın olması çok keyifli bir görsel vermiş. Güzel bir banyomuz var burada.
Şöyle kapı detayı çok güzel gözüküyor. Yine aynanın etrafında gül ışığı renginde dekoratif bir ışıklandırma. Vitrifiyelerde vitra kullanılmış. Alt kattaki turumuz şu an için bitti. Bir de üst kata bakalım istiyorum. Çelik konstrüksiyon üzerine ahşap detay merdivenler yapılmış ve çok güzel duruyor. Yine şu ayraç olarak kullanılmış masif ağaçlar olağanüstü bir görsel vermiş durumda. Şuradaki avizelere bittim. Gerçekten çok güzel duruyor. Şu ağaçla tavan birbirini çok iyi kombine etmiş. Yine yerdeki ahşap laminat detayları güzel koreografik bir görüntü vermiş eve. Rustik bir görünüşü var yer detaylarının. İlk odamızdayız. Hemen deniz manzaralı. Üst kattaki odalarımızın hepsi deniz manzaralı. Şu an odalardan bir tanesinin içindeyiz. Burada bir Fransız balkon var. Yaklaşık 50 santim genişliğinde damperli camla güzel bir kombinasyon yakalamış. Çatı detayını ben çok sevdim. Ve her odasında klimasının olması da çok konforlu bence. Burada dışında ayna görselli bir gardırobumuz var. İçindeki ışıklar çok güzel göstermiş burayı. Burada bir banyomuz var. Banyolarda bir şey dikkatimi çekti. Hep soft renkler kullanılmış, hiç risk alınmamış. Ve ahşap, yine ahşap görselli yerler, seramikler. Ve kullanılacaksa da seramiklerde, duvar seramiklerinde de soft ve gri tonları çok güzel kombine etmiş diye düşünüyorum. Evet, diğer odamıza bakalım bir de. Tabii diğer odaya bakmadan önce şu kapı detayı panel kapıya benziyor da. Evet. Panel kapı beyaz renk, duvarlarda gri rengi kullanmış, çok iyi patlatmış yani. Şu tavanın beyazlığı kapıyla güzel bir kombinasyon yakalamış. Aynı zamanda perdeyle de bunu desteklemişler. İçeri çok tatlı bir beyazlık gelmiş yani. Hemen sol taraftaki odamıza bakalım. Evin en geniş odası bu. Burada yine deniz manzarasına açılan bir penceremiz. Şurada yaklaşık 3 metrelik bir balkonumuz. Onu da bakalım isterseniz.
Bir detay göstermek istiyorum sizlere. Karşımızda otoyol var ve süreklilik halinde araçlar geçiyor. Buradan gelen ses içeriye girdiğinizde kesinlikle hiçbirisini duymuyorsunuz. Şöyle kapatayım. Anlayacaksınız söylemek istediğimi. Şu anda dışarıdan kamyon geçiyor. Ama içeriye hiçbir türlü ses gelmiyor. Bu da ses yalıtımlarının çok iyi yapıldığını gösteriyor. Evin mimarisinin haricinde statiğinin de çok özenerek yapıldığının bir belirtisidir. Aynı zamanda yaklaşık biz 40-45 dakikadan beri buradayız. İçeride klima çalışmadığı halde ben ceketle duruyorum. Ve dışarısı yaklaşık 40 derece var galiba, değil mi?
Minimum.
<laughs> Evet. <laughs> Yaklaşık 40 derece var ama ben içeride ceketle hala da terlemedim. Bu da ısı yalıtımının güzel yapıldığının belirtisidir. Her odamızda olduğu gibi burada da yine bir klimamız var. Evet, burada bir banyomuz var. Banyomuza bakalım. Evet, son zamanlarda en fazla moda olan çift lavabo burada da kullanılmış. Güzel bir görsel vermiş. Burada biraz daha açık tonlar kullanılmış. Yine gri, gri taşlar, laminant görünümlü. Ama daha açık tonlar var duvarda. Ferah bir hava vermiş içeriye. Burada çok şık dizayn edilmiş bir gardırop var. İçindeki ışıklar çok güzel duruyor.
Yarı ayna sanki burada.
Evet, yarı ayna. Burada da yine Ford Menton devamı ayakkabılık. Yine burada da ayakkabılık veya depo olarak kullanabileceğiniz bir atıl alan değerlendirilmiş dolaplarla. Hop. Evin tüm perdelerinde şöyle otomatik bir sistem kurulmuş. Şu an perdeler kapalı olmasına rağmen ne kadar aydınlık olduğunu farkında mısın İsmail? Evet, son odamızın içine girdik üst katta. Burada da yine aynı şekilde ahşap tonlarda duvar ve karşısında seramik gri tonlar kullanılmış. Burada yarım cam bir duşakabinimiz var. Çok keyifli duruyor. Grohe batarya sistemlerimiz var. Burası da çok ferah ve şirin bir oda olmuş. Burada iki açıdan manzaramız var. Yine 50 santimlik bir balkon. Bir taraf denize bakıyor. Bir taraf böyle vadiye doğru bakıyor. Keyifli bir görseli var. Her yerde wireless sistemi kurulmuş durumda bu arada. Evin hangi noktasına giderseniz gidin wireless'ınız çekiyor. O da güzel bir ayrıntı.
Baz istasyonu var burada ya.
<laughs> Evet, bir de baz istasyonu var. Zaten burada çekmemesi mümkün değil yani internetin. Bodrum kata inelim bir de. Bodrum katta da çünkü bizi çok enteresan detaylar bekliyor. İsmail, genelde bodrumlarda böyle sürprizler bekliyor bizi. Burada bir sürprizimiz var mı?
Var.
Evet. Ya bir sadelik var burada aslında. Burayı sinema salonu olarak da kullanabilirsin. Şurada hemen televizyon girişlerini falan bırakmış ev sahibimiz. Ama şu an için spor salonu olarak kullanıyor. Burada sineklikleri gördüm. Çok enteresan bir detay. Evin yani çok fazla rüzgar almasından kaynaklı. Biliyorsunuz İzmir'in en büyük sorunlarından bir tanesi sinekler aslında. Sineklikleri hiç kullanmamışlar. Hepsini buraya koymuşlar ve bütün yaz geçmiş hiç kullanmamışlar. Çok güzel bir detay. Arka tarafa doğru bakalım mı? Bodrum'da bir detaydan daha bahsetmek istiyorum sizlere. Burayı ayrıyeten bakıcı evi olarak da kullanabilirsiniz. Yani bütün hizmet vereceği alanlar burada diyebilirim. Burada çarşafları ve nevresimlerin koyulabileceği raflar var. Merdiven altı çok iyi kullanılmış durumda bu noktada. Burada da küçük bir çamaşır odası, kurutma odası ve çamaşır makinesi var. Hemen karşıda tesisat odası var. Şöyle göstereyim onu da. Termosifon, su arıtma cihazı ve elektrik panoları da burada sanırım. Elektrik panosu yukarıdaydı. Pardon, bu su tesisat odası burası olarak dizayn edilmiş. Evet. Eğer bir bakıcı çalıştırmak istenilirse de burada bir odası var. Şöyle banyosunu da göstereyim. Yine yarım duşakabinli güzel bir banyo var. Burada da gri soft renkler kullanılmış. Ve gayet aydınlık bir oda yani Bodrum'da olmasına rağmen ışıklığa bakmıyor. Gayet aydınlık bir oda. Türkiye'nin en prestijli ve en görkemli villalarının sunulduğu kanalımızdaki videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bu benim ve ekibim için çok önemli. Detaylar hakkında sormak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine mümkün olduğunca cevap verme ve geri dönmeye çalışıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.